Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Orhan babasından intikamını alacak mı? Ökkeş Ağa Ferit'i kaçırdı mı? Seyran ve Akın evlendi mi? Serdar Pelin'den intikamını alacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Orhan babasından Ökkeş Ağa'nın tehdidiyle intikamını alacak. Ökkeş Ağa Ferit'i kaçırtacak. Seyran ve Akın evlenecek. Serdar Pelin'den intikamını alacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.